Merhaba sevgili yengeçler. Eylül ayında gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları 2015 yılının oldukça önemli zamanlarında olduğumuzu gösteriyor. Ay boyunca önemli görüşmeler, yakın çevrenizden alabileceğiniz destekler, iletişim ve haberleşme ön planda olacaktır. 13 Eylül'de gerçekleşen güneş tutulması, reklam, basın, yayın, tanıtım gibi konularda yeni fırsatlarla ve şanslı gelişmelerle karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Özellikle bu tarihlerde kısa yolculuklar, akrabalarınızla olan ilişkileriniz, yakın çevre diyaloglarınız ön plana çıkabilir. Düşüncelerinizi hayata geçirebilir, fikirlerinize dikkat çekebilirsiniz. Eğitime yönelik yapacağınız yeni başlangıçlar, katılacağınız kurslar çok güzel gelişmeleri beraberinde getirecektir. Bu tarihlerde alacağınız teklifleri düşünürken hemen karar vermemeniz, birazcık olayları zaman eşliğinde gözlemlemeniz çok daha yararlı olacaktır. 15 Eylül'de başlayan Merkür Retrosu 11 Ekim tarihine kadar devam edecek. Bu dönem özellikle geçmişte yaşadığınız olaylarla, uzun süredir görüşmediğiniz insanlarla yeniden karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Aile hayatınızda yaşadığınız sorunlar, özellikle yerleşim yerinizle ilgili konular ön planda olacaktır. Bu dönem yeni bir karar almamanız, eksik bıraktığınız işleri tamamlamanız, birazcık kendinizle kalıp düşünmeniz çok daha güzel ve yararlı olacaktır. 18 Eylül'de Yay burcuna giriş yapan Satürn, 2018 yılına kadar buradaki yolculuğuna devam edecek. Özellikle iş hayatınızda ve çalışma ortamınızda iş yükünüz artabilir. Çok fazla çalışıp az takdir alabilirsiniz. Günlük yaşamınızda oluşabilecek bu stres sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Özellikle eklem ağrılarına, kemik sorunlarına, cilt ve diş problemlerine ekstra dikkat etmeniz, beslenmenize, uyku düzeninize daha fazla özen göstermeniz yararlı olacaktır. Ve bu dönem başlayacağınız spor bu günlük yaşamınızdaki stresi azaltmanıza yardımcı olabilir. İş hayatınızda terfi etmenize yönelik güzel ve yeni bir iş şansı yakalayabilirsiniz. 28 Eylül'de Koç burcunda gerçekleşen ay tutulması iş hayatınızda çok önemli gelişmelerle karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Ve bu dönem geçmişte yaşadıklarınız ve gelecek hedefleriniz arasında bir denge oluşturmanız gerekecektir. Sizi yoran, enerjinizi aşağıya çeken duyguları, düşünceleri net bir şekilde görme şansı elde edebilirsiniz. Yine bu dönem rüyalarınız çok önemli mesajlar verebilir. İlişkilerde tamam mı devam mı sorusu ya da uzun süredir aklınızı meşgul eden ve enerjinizi aşağıya çeken ilişkileri bitirmeye yönelik kararlar hayatınızın yenilenmesine ve yolunuzun daha güzel bir şekilde açılmasına yardım edecektir. Eylül ayını bilinçle ve farkındalıkla geçirmenizi dilerim. Ekim ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.